Zeki Müren, klasik Türk müziğinin en büyük isimlerinden biri olarak kabul edilir. Sanata bulunduğu katkılardan dolayı 1991 yılında Devlet Sanatçısı unvanıyla ödüllendirilmiştir. Altın Plak ödülünün de ilk sahibi olan sanatçı, müzik yaşantısı boyunca 600'ü aşkın plak ve kaset doldurmuş, 300'ü aşkın şarkı bestelemiştir.
Ne mektup geliyor, ne haber senden, söyle de bileyim, bıktın mı benden? Ne mektup geliyor, ne haber senden, söyle de bileyim, bıktın mı benden?
Bodrum'da bulunan Zeki Müren Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz.
Her akşam güneşin battığı yerden, gözlerin doğuyor gecelerime. Gözlerin doğuyor gecelerime. Gözlerin doğuyor gecelerime. Gözlerin doğuyor gecelerime.
Bodrum'da hayatının son yıllarını geçiren büyük sanatçı Zeki Müren'in evi 2000 yılında müze olarak halka açıldı. Müzede Zeki Müren'in eşyaları, sahne kostümleri, kendi yaptığı tablolar, ödülleri ve yaşamına dair her şey sergileniyor.